Merhaba arkadaşlar, Hacerin Sofrası'ndan sizlerle bugün e, turşu yapımını paylaşacağım. Daha pazardan yeni aldım bunları. bir kilo kelek aldım. beş kilo turşuluk salatalığı var. Burada aldım. Hepsini çok güzel yıkayacağım birazdan. bir kilo acurum var. bir kilo havucum var. Havuçların kabuklarını soyarak yapıyorum ben. Şunu bahçeden topladık. Bizim Kemalpaşa'da bahçe var. Bu minik acı biberlerimizi. Bir de kıl biberlerim var. Onları da turşuda kullanacağım. Şimdi hepsini yıkayacağım çok güzel. Burada da yıkama leğenleri var. Onları işte bir güzel yıkayacağım iyice. Sonra sizlerle tekrar aşama aşama paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri güzelce yıkadım. Ama şimdi e, turşunun püf noktasına geliyoruz. Böyle birer avuç nohut kavanozlarımın içine atıyorum. Kavanozlarımı da güzelce yıkadım. Geçen yıldan kalan kavanozları yıkayıp kaldırmıştım ama yine bir daha yıkadım. Böyle birer avuç nohut atıyoruz içine. Bir on on beş tane nohut dibine atıyoruz. Üçer tane küp şeker içine atıyoruz. Ve yine birer avuç sarımsak dibine atıyoruz arkadaşlar. Ve sonra doldurmaya başlayacağız. Şeyimiz biraz küçük, mutfağımız. Gördüğünüz gibi. Ben şeylerimi doğramadan katıyorum.
Başla.
Çünkü hani uzun süreli olmasını istiyorsanız turşunuzun çok fazla doğramayacaksınız. Kısa süreli, hani hemen tüketmek istiyorsanız veya hemen olmasını istiyorsanız doğrayarak yapacaksınız turşunuzu. Ben hem uzun süreli. Benim daha turşum geçen hafta bitti. Yani geçen yıldan kurduğum turşu, düşünün bir daha turşu kuracağım. Ama turşum yeni bitti. Ve hiçbir şey olmamıştı turşuma. Bozulma olmuyor. Suyunda değişiklik olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde bir, bir kilo acırı doldurduk bunun dibine. Size karışık turşuyu göstereceğim. Aslında ben genelde her bir kavanozumu bir çeşit dolduruyorum. Çünkü ben öyle karışık fazla sevmiyorum. İstediğim turşuyu istediğim kavanozu açıp alıyorum. Güzelce yıkadım. Sadece ufaktan başlarını kestim. Şunda bir şey gördüm. Bozulma mı sandım? Yok değilmiş. Rengi öyleymiş. Ve kelekleri de şimdi katacağım. Salatalıklarım. Bunlar da aldığım kelekler, çok küçüklerini aldım. Ufaklarını çok büyükler. Çıkardığında da bitmiyor. Bir taneyi çıkardığında, böldüğünde. Bölmeden atıyorum hepsini arkadaşlar. Sadece güzelce yıkadım. Hafif başlarından o uçlarını aldım.
Şimdi aralara da havuç. Havuçlarımı da yıkadım. Başlarını kestim. Ama havuçlarımı soydum ben. Soyuyorum, sevmiyorum öyle soyulmadan. Şu şekilde. Renkli renkli. Bir tane de defne yaprağı koyacağım içine. Bir tane defne yaprağı. Aslında tane karabiber de katıyorum da biberim kalmamış. Yarın aktarlardan alacağım tane karabiber. Artık üzerine atacağım birkaç tane tane karabiber. Tavsiye ediyorum. Sizin de varsa evde mutlaka katın. Şunu doldurduk arkadaşlar. Şunu da ben havuçları kenara koyacağım için salatalıkları üstüne koyacağım. En üstüne, ağzının üzerine birer demet maydanoz koyacaksınız. Hiç biber katmadık. Konuştuk konuştuk arkadaşlar. Biberlerimizi unuttuk ama öteki fazla biber de olsun. Ben sadece biber turşusu da tuttum. Onu çekmedim. Herkes soruyor turşu mu turşu mu. Çok arkadaşlar soruyor nasıl yapıyorsun diye. Ondan dolayı onlar için video çektim. Aslında normalde ben pek turşu videomu çekmeyi sevmiyorum. Çünkü ben çok hızlı yapıyorum turşumu, acele acele. Bir de istediğim gibi kuruyorum. Şimdi sizlere videolu atacağım diye yine unuttum tane karabiberi. Şunu doldurduk. Bir de size suyunu nasıl hazırlayacağımı söyleyeceğim. Hemen su katmıyoruz. Çünkü suyunu sirke, tuz, suyu iyice eriyecek tuzu suda kaya tuzunu kullanıyoruz. Çünkü turşuluk salamura tuzu kullanacağız. Şu şekilde suyunu üstüne doldurduktan sonra sıkıca kapağını kapatıyorsunuz. Bir daha açmıyorsunuz. Şu şekilde turşum. Aralar kapanacak, o kendiliğinden inecek, su dolduracak. Havuçlarımızı sıkıştıracağız. Ben doğrayarak yapacağım diyorsanız bunların hepsini doğrayacaksınız minik minik. Ya da çok ufak olmayacak şartla. Dolduracaksınız kavanozları. O zaman çok hızlı olacak turşunuz, çok çabuk olacak. Bu turşu yaklaşık bir ayda olur. Ondan sonra istediğiniz zaman açıp küçük kavanozlarda aktarabilirsiniz. Hani bütün hepsini ağzını açmayayım diyorsanız küçük yerlere alın. Hiçbir bozulma olmuyor, hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar sizlerle turşu yapımını paylaşacağım. Sadece salatalık turşusu yapıyorum. Çok minikler de vardı. Çok minikleri almadım. Orta boyları aldım. Ben salatalık turşusunu çok seviyorum. Çok küçüklerden de tutuyorum da onlardan çocuklar da seviyor. Çerez gibi yiyorlar. Sadece başlarını hafiften kestim, o uçlarını doldur. Üzerine sirkeli su dolduracağım. Kapağını kapat. Biberle dolduruyoruz arkadaşlar. Boş kaldı salatalıklarım. Kavanozun boş kalmasın diye. Üstüne de maydanoz koyacağım. Unutmuşuz. Olsun, en üste koyduğumuzda da suyunu dökeceğiz, aromasını verecek. Maydanozunu unutmayın mutlaka. Üstüne koyduğunuz mu turşunuzu Allah'ın izniyle bir şey olmaz hiç. Bunu da maydanozunu koyduk. Suyunu hazırlayacağız şimdi. Sizlerle birlikte. Tamamdır. Gördüğünüz gibi turşularımız hazır. Sularını katacağız. Kapaklarını kapatacağız ama sularını tabii önce yani tuzlu suda eriteceğim. Sirkeyi de katacağım. İyice onlar birbirlerine şey olacak. Sonra en son üzerlerine dökeceğim. Suyu hazırlıyoruz. Yani turşumuzun suyunu hazırlıyoruz. Sirke kattık. Şimdi iki kavanozu da hazırlayacağız ki hazırladığımız turşuların üzerine dökelim. Üzüm sirkesi kullanıyorum ben. Tuz katıyorum. üç kaşık oraya kattık. üç kaşık da buraya katacağız. Ve üstüne su dolduracağız. Çeşme suyuyla yapmıyorum ben.
İki buçuk litre. Her bir şişe iki buçuk litre. Çünkü beş litrelik su aldı. Ve bunlar eriyecek güzelce. Ben turşuların üzerine dolduracağım. Eksik gelirse bir daha yapacağım iki buçuk litre. Böyle bunlar iyice eriyecek. Bir saat en az böyle erimesi lazım. Güzelce suyu, tuzu iyice suda erisin. Bakın bu tuz eriyecek çünkü bu normal salamura tuzu. Ondan sonra turşuya eklerken de sizlerle paylaşacağım. Biberleri çocuklar acı turşu yemedikleri için onları ayrıca tuttum. Şimdi üzerine de normal biber dolduracağım. Ve bunun içine sadece sarımsak katacağım. Bir de sirkeli su yapacağım, tuzlu su. Normalde her sene bunu domates sosuyla yapıyorum. Aslında domatesleri katıyorum. Hiç su katmadan domates katıyorum. Bu yıl öyle yapmayacağım. Bu yıl suyla yapacağım. Sirkeli suyla yapacağım. Öyle de çok güzel oluyor. Evet, iyice eridi tuzumuz. Şimdi suyunu ekliyoruz. Bu sular az gelecek bu turşularımıza. Maydanozun üstüne çıkarmıştık ki suyu dolduralım rahatlıkla. Şimdi sıkı sıkı kapağını kapatacağım ben bunun artık. Bunun kapağı değil mi? Şuna uydu. Sıkıca kapattık. Turşumuz hazır. Ötekini de aynı şekilde dolduracağız suyu. Bir daha su hazırlayacağım buna. Çünkü öteki kav- turşu kavanozumuza yetmez bu su. Kaldırıyoruz. Karanlık bir yerde bir ay bekledikten sonra kapağını açıyorsunuz. Afiyet olsun. Hazır olmuş oluyor.
Aynı şekilde buna dolduracağım. Öteki büyük kavanozuma dolduracağım. Çünkü yetersiz geldi suyum. Az geldi gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle turşumun oluş halini paylaşacağım. Turşuyu kurdum. Videosunu paylaşmadım ki turşularım olduktan sonra da göstereyim. Öyle paylaşayım. Ve çok güzel oldu. Geçen üstünden biraz çıkardım ama gerçekten kütür kütür olmuş. Rengi harika. Sizler bu sadece salatalık ve biber. Ötekinde havuç var. Bir salatalık var. Minik kelek kavunlar var. Ve şimdi sizlerle keseceğim ve göreceksiniz ne kadar kütür kütür. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Müthiş olmuş. Harika olmuş. Tavsiye ederim. Sizlerle paylaşacağım yapılış videosunda. Kütür kütür olmuş. Biberler yine aynı şekilde. Kıtır kıtır böyle. Keserken dahi çok güzel geliyor. Değil, yerken harika bir tadı oluyor. Sizler de yaparsanız afiyet olsun. Afiyetle tüketin.